"Baba, anneme bak!" Bu ses, İstanbul'un o hareketli caddelerinden birinde her zamanki gibi hızlı adımlarla yürüyen Aziz Bey'i tam anlamıyla dondurdu. Aziz Bey, Türkiye'nin önde gelen inşaat firmalarından birinin sahibiydi. Paranın ve gücün zirvesindeydi. Lüks otomobiller, özel jetler, boğazda yalılar, hayatının her anı ihtişamla çevriliydi. Ancak o anda her şey silindi. Gözleri sesin geldiği yöne kilitlendi. Küçük bir çocuğun ince parmağı, kaldırımda oturan eski püskü kıyafetler içindeki bir dilenciyi işaret ediyordu. Aziz Bey'in kalbi göğüs kafesini parçalarcasına çarpmaya başladı. Nefes alamadığını hissetti. O dilenci, o dilenci iki yıl önce kaybettiği eşi Elif'e inanılmaz derecede benziyordu. İnanılmaz, akıl almaz bir benzerlikti bu. Aynı saç rengi, aynı bakışlar, hatta yüzündeki o hüzünlü ifade bile aynıydı. Aziz Bey bir anlığına zamanın durduğunu sandı. Etrafındaki gürültü, kalabalık hepsi yok oldu. Sadece o dilenci, kadın ve kalbindeki tarifsiz acı vardı. Mantığı bunun imkansız olduğunu haykırıyordu. Elif ölmüştü. Kendi elleriyle toprağa vermişti. Cenazesine katılmış, gözyaşları içinde vedalaşmıştı. Ama yine de içindeki bir ses bu inanılmaz benzerliğin bir anlamı olması gerektiğini fısıldıyordu. Gözleri titriyordu, adımları istemsizce o kadına doğru yöneldi. Çocuğun masum sesi hala kulaklarında yankılanıyordu. "Baba, anneme bak." Kadın bir anlık şaşkınlıkla Aziz Bey'e baktı. Gözlerinde ne bir tanıma emaresi vardı ne de şaşkınlık. Sadece bitkinlik ve umutsuzluk okunuyordu. Bu bakış Aziz Bey'in içinde bir fırtına kopardı. "Elif" diye fısıldadı. Sesi titriyordu. Kadın başını hafifçe eğdi, dilencilerin sıkça yaptığı gibi bir sadaka beklentisiyle elini uzattı. Bu hareket Aziz Bey'in içinde bir hayal kırıklığı ve öfke patlamasına neden oldu. "Sen, sen Elif olamazsın!" diye bağırdı. Etraftaki insanlar onlara bakmaya başlamıştı. Aziz Bey'in yüzündeki şaşkınlık ve acı kalabalık içinde belirgin bir kontrast oluşturuyordu. Kadın sanki bu tür tepkilere alışkınmış gibi elini yavaşça indirdi ve sessizce önüne döndü. Başını yıpranmış şalının içine gömmeye çalıştı. Ama Aziz Bey pes etmedi. "Söyle bana," dedi sesi kısık bir fısıltıya dönüşerek. "Adın ne?" Kadın tereddüt etti. Sonra başını kaldırdı.
Gözleri Aziz Bey'in gözleriyle buluştu. "Adım Zeynep," dedi kısık bir sesle. Zeynep. Bu isim Aziz Bey'in içinde büyük bir boşluk yarattı. Zeynep, Elif değil ama benzerlik, o benzerlik aklını başından alıyordu. Neredeyse aynı yüz, aynı gözler. Sanki Elif'in ikiziydi. Peki Elif'in hiç ikizi olmamıştı ki? Aziz Bey cebinden bir deste banknot çıkardı ve kadının önüne uzattı. Kadın şaşkınlıkla paraya baktı, sonra Aziz Bey'e. Gözlerinde şimdi bir parça merak belirmişti. "Neden?" diye sordu. "Neden bu kadar çok?" Aziz Bey gözlerini kadından alamıyordu. İçindeki karmaşık duygular onu ele geçirmişti. Merak, şüphe, özlem, acı hepsi birbirine karışmıştı. Bu kadının kim olduğunu öğrenmek zorundaydı. Elif'in neden ona bu kadar benzediğini anlamak zorundaydı. Bu sadece bir tesadüf olamazdı. Olamazdı. "Seninle konuşmak istiyorum," dedi Aziz Bey, sesi kararlıydı. "Bu kadar benzerlik tesadüf olamaz. Sana yardım edeceğim. Sadece bana kim olduğunu, buraya nasıl geldiğini anlat." Kadın gözlerini kıstı. İçindeki dilenci içgüdüsüyle mi hareket ediyordu, yoksa Aziz Bey'in samimiyetini mi tartıyordu, belli değildi. Elini uzattı ve parayı aldı. Ama gözlerini Aziz Bey'den ayırmadı. "Neden?" diye tekrar sordu, sesi bu sefer daha güçlüydü. "Neden bana yardım etmek istiyorsun? Bir dilenciye neden milyoner bir adam yardım etmek ister?" Aziz Bey, kalbindeki fırtınayla boğuşuyordu. Bu kadına yardım etmek belki de Elif'e olan özlemini dindirecekti. Belki de bu benzerliğin ardında yatan sır onun hayatındaki o büyük boşluğu dolduracaktı. "Çünkü," dedi, sesi neredeyse fısıltı gibiydi, "çünkü sen benim kayıp parçama benziyorsun ve ben o parçayı bulmak zorundayım." Kadın Zeynep derin bir nefes aldı. Gözlerinde tarifsiz bir hüzün vardı. Aziz Bey'in sözleri buz tutmuş kalbine küçük bir kıvılcım düşürmüştü sanki. Ama aynı zamanda derin bir şüphe de vardı. Bir milyonerin sokakta yaşayan bir dilenciye neden bu kadar ilgi gösterdiğini anlamıyordu. Bu durum Zeynep için hem bir umut ışığı hem de büyük bir tehlike gibiydi. Kimdi bu adam ve gerçekten ne istiyordu? Bu soru Zeynep'in zihninde yankılanırken Aziz Bey'in zihninde ise tek bir düşünce vardı. Bu kadın Elif'e neden bu kadar benziyordu?
Ve bu sır perdesini aralamak zorundaydı. Aziz Bey, Zeynep'in önünde diz çökmüş, gözlerinin içine bakıyordu. Bu pozisyon onun için alışılmadık bir durumdu. Hayatında hep emretmeye alışkın biriydi. Şimdi ise kaldırımda oturan bir dilenciye hayatının sırrını çözmek için yalvarırcasına bakıyordu. "Lütfen Zeynep," dedi. Sesi kararlılıkla doluydu. "Bana güven, sana yardım etmek istiyorum. Hayatını değiştirebilirim." Zeynep gözlerinde hala şüpheyle Aziz Bey'e baktı. Milyoner bir iş adamının neden bu kadar çaresiz göründüğünü anlamıyordu. Hayatı boyunca sadece reddedilmeye alışmıştı. Bu teklif ona bir rüya gibi geliyordu ama aynı zamanda bir tuzak da olabilirdi. "Neden?" diye tekrar sordu, sesi kısıktı. "Neden ben? Bu kadar zengin bir adam neden sokakta yaşayan bir kadına yardım etmek ister?" Aziz Bey parmağını kaldırıp küçük çocuğun işaret ettiği yöne, yani Elif'in benzeyen kadına doğru uzattığını hatırladı. "Sana Elif'in ikizi gibisin," dedi içinden. "Çünkü sen benim kaybettiğim her şeye benziyorsun. Eşime, ona çok benziyorsun. Ve bu benzerlik benim için çok önemli." Zeynep'in gözlerinde bir anlık şaşkınlık belirdi. "Eşinize mi?" Bu cevap onun beklediği her şeyden farklıydı. Zengin bir adamın onu neden hedef aldığını düşünürken bu kişisel ve duygusal neden onu afallatmıştı. İçindeki korku bir nebze olsun azaldı. Belki de bu adam gerçekten de göründüğü kadar kötü değildi. Belki de bu kaderin ona sunduğu bir şanstı. Ama ya bir tuzaksa? Aziz Bey Zeynep'in tereddüt ettiğini fark etti. "Sana kalacak bir yer, temiz kıyafetler, yemek, istediğin her şeyi sağlayacağım. Sadece bana kim olduğunu ve hayat hikayeni anlat." Teklifi basit ama cazipti. Zeynep'in hayatı açlık, soğuk ve güvensizlik üzerine kuruluydu. Bu teklif ona daha iyi bir hayatın kapılarını aralayabilirdi. Zeynep başını hafifçe öne eğdi. Düşünüyordu. Etrafındaki kalabalık sanki onları izliyormuş gibi geliyordu. "Benim hikayem uzun," dedi sonunda, sesi fısıltıya yakındı. "Ve acı dolu. Anlatmak kolay değil." "Dinlemeye hazırım," dedi Aziz Bey, sesinde içten bir samimiyet vardı. "Her detayını dinlemeye hazırım. Yeter ki sen anlatmaya istekli ol." Zeynep gözlerini Aziz Bey'in gözlerine sabitledi. İçinde bir şey kırıldı. Bir duvar yıkıldı sanki. Belki de bu adam gerçekten de ona yardım edebilirdi. Belki de bu kaderin ona sunduğu son şanstı. Derin bir nefes aldı. "Pekala," dedi. Sesi neredeyse duyulmuyordu. "Gel benimle. Burada konuşamayız."
Aziz Bey yerinden kalktı ve Zeynep'e elini uzattı. Zeynep tereddütle elini uzattı ve Aziz Bey'in elini tuttu. Elif'in elini tutuyormuş gibi bir histi bu. Aynı yumuşaklık, aynı narinlik. Aziz Bey'in kalbi bir kez daha sızladı. Bu benzerlik onu hem cezbediyor hem de dehşete düşürüyordu. Birlikte kalabalığın arasından sıyrılarak Aziz Bey'in bekleyen lüks aracına doğru yürüdüler. Aziz Bey'in şoförü bu manzarayı şaşkınlıkla izliyordu. Patronu hayatında hiç bu kadar tuhaf bir durumda görülmemişti. Zeynep, arabanın kapısının açılmasını beklerken içinden bir ses ona bunun bir dönüm noktası olduğunu söylüyordu. Hayatı o andan itibaren asla eskisi gibi olmayacaktı. Ama nereye gidecekti? Ne olacaktı? Bu sorular Zeynep'in zihnini kurcalıyordu. Aziz Bey'in Boğaz'daki yalısına vardıklarında Zeynep'in gözleri şaşkınlıkla büyüdü. Daha önce hiç görmediği bir ihtişamdı bu. Her yer pırıl pırıl, lüks ve konfor doluydu. Kendi yaşadığı sokaklardan bu dünyaya adım atmak bir rüya gibiydi. Ama bu rüyanın bir bedeli olacağını biliyordu. İçinde tarifsiz bir gerginlik vardı. Aziz Bey, Zeynep'i yalıdaki misafir odasına götürdü. Odada her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüştü. Yumuşacık bir yatak, temiz kıyafetler, sıcak bir banyo. Zeynep hayatta kalmak için mücadele ettiği sokaklarda geçirdiği her anın ardından bu lüksün içinde kendini kaybolmuş hissetti. Aziz Bey ona banyoyu ve kıyafetleri gösterdi. "Rahatla," dedi. "Dinlen, sonra konuşuruz." Zeynep sıcak suyun tenine değmesiyle birlikte yıllardır biriken tüm yorgunluğunun akıp gittiğini hissetti. Temiz kıyafetleri giydiğinde kendini bambaşka bir insan gibi hissetti. Aynaya baktığında karşısında duran kadını tanımakta zorlandı. Yüzündeki kir ve yorgunluk gitmiş, Elif'e olan benzerliği daha da belirginleşmişti. Bu benzerlik Zeynep'i de şaşırttı. Akşam yemeğinde Aziz Bey ve Zeynep büyük bir masada karşılıklı oturdular. Yemekler özenle hazırlanmıştı. Zeynep hayatında ilk defa bu kadar lezzetli yemekler yiyordu. Aziz Bey yemeğin ardından Zeynep'in hikayesini dinlemeye hazır olduğunu söyledi. Zeynep derin bir nefes aldı ve anlatmaya başladı. Sesi titriyordu ama her kelimesi gerçekti. Ben, ben küçük bir kasabada doğdum, dedi. Annem ve babam yoksuldu. Küçük yaşta çalışmak zorunda kaldım. Sonra evlendim. Eşim iyi bir insandı ama talihsizlikler peşimizi bırakmadı. Bir yangında her şeyimizi kaybettik. O yangın Aynı zamanda eşimi de benden aldı. Zeynep'in sesi boğuklaştı. Gözleri dolmuştu. Aziz Bey, Zeynep'i dikkatle dinliyordu. Her kelimesi Elif'in yaşadığı hayatla birleşiyordu. Elif de küçük bir kasabada doğmuş, ailesi yoksulmuş. Ama Elif'in hayatında yangın diye bir olay olmamıştı. Peki sonra ne oldu diye sordu Aziz Bey merakla. Sokağa düştüm diye devam etti Zeynep. Kimsem kalmadı, iş bulamadım. İnsanlar benden kaçtı. Bir süre sonra dilencilik yapmaya başladım, yaşamak için. Sadece yaşamak için. Gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Çok utandım ama başka çarem yoktu. Aziz Bey'in kalbi sıkıştı. Bu kadın bu kadar acıyı nasıl taşıyabilmişti? Ama bir şeyler kafasına takılıyordu. Zeynep'in anlattıkları Elif'in hayatıyla şaşırtıcı benzerlikler taşıyordu ama önemli farklılıklar da vardı. Elif'in geçmişinde bir yangın veya bir eş kaybı yoktu. Bu durum Aziz Bey'i daha da şüphelendiriyordu. Bu benzerlik sadece fiziksel miydi yoksa daha derin bir anlamı mı vardı? Peki ailende hiç ikiz kardeşin ya da sana benzeyen biri var mıydı diye sordu Aziz Bey. Sesinde bir umut kırıntısı vardı. Zeynep başını iki yana salladı. Hayır, dedi. Tek çocuğum. Annem de babam da tek çocuktu. Hiçbir akrabamız yoktu. Bu cevap Aziz Bey'in içindeki umudu yok etti. O zaman bu benzerlik sadece tesadüf müydü? Ama nasıl bu kadar birebir benzerlik olabilirdi? Tam o sırada Aziz Bey'in telefonu çaldı. Çalışanlarından biriydi. Bir kriz çıkmıştı. Şirketle ilgili önemli bir sorundu ve Aziz Bey'in hemen müdahale etmesi gerekiyordu. Affedersin Zeynep, dedi. Çok önemli bir iş. Gitmem gerekiyor. Sen dinlen. Yarın devam ederiz. Aziz Bey telefonu kapatır kapatmaz hızla odadan çıktı. Zeynep arkasından baka kaldı. Yalnız kalmıştı. Bu lüks yalıda sanki bir kafesin içindeymiş gibi hissetti. Aziz Bey'in eşine benzediği için ona yardım etme motivasyonu Zeynep'i düşündürüyordu. Bu durum onun için hem bir kurtuluş hem de büyük bir yük olabilirdi. Aziz Bey'in işiyle ilgili çıkan sorun neydi? Bu durum Zeynep'in kaderini nasıl etkileyecekti? Ve Aziz Bey, Elif'le olan benzerliğin arkasındaki sırrı gerçekten çözebilecek miydi? Aziz Bey, şirketteki krizle boğuşurken aklı Zeynep'te kalmıştı. Şirketin en büyük projelerinden biri yolsuzluk iddialarıyla sarsılıyordu. Rakiplerinin bir komplosu muydu yoksa gerçekten bir yanlışlık mı vardı? Henüz belli değildi. Bu durum Aziz Bey'i hem maddi hem de manevi olarak yıpratıyordu. Ancak tüm bu kaosun ortasında bile Elif'e olan benzerliğiyle Zeynep'in yüzü gözlerinin önüne geliyordu.
Ertesi sabah Aziz Bey yorgun argın yalısına döndü. Zeynep'i kahvaltı masasında buldu. Zeynep dünkü utangaç halinden biraz daha rahattı. Aziz Bey'i gördüğünde hafifçe gülümsedi. "İyi misiniz?" diye sordu. "Dün gece çok geç döndünüz sanırım." Aziz Bey başını iki yana salladı. "Hiç iyi değilim Zeynep. Şirketimde büyük bir sorun var. Her şeyimi kaybedebilirim." Sesi çaresizdi. İlk defa bu kadar kırılgan görünüyordu. Zeynep şaşkınlıkla Aziz Bey'e baktı. Milyoner bir adamın da bu kadar çaresiz kalabileceğini hiç düşünmemişti. İçinde bir empati duygusu uyandı. Belki de bu adam sadece parayla değil, insani duygularla da mücadele ediyordu. "Keşke yardım edebilsem," dedi. Aziz Bey, Zeynep'in sözlerine aldırış etmedi. Aklında başka bir şey vardı. Dün gece şirket evraklarını incelerken Elif'in eski bir fotoğraf albümüne denk gelmişti. Albümde Elif'in gençlik yıllarına ait fotoğraflar vardı ve o fotoğraflardan birinde kalbi duracak gibi oldu. Elif'in yanında küçük bir çocuk vardı. Elif'e çok benzeyen, Zeynep'e de inanılmaz derecede benzeyen bir çocuk ve fotoğrafın arkasında sadece Gizem yazıyordu. Aziz Bey bu gizemin ne olduğunu hiç merak etmemişti. Elif bu fotoğrafı hep saklamış, ondan bahsetmemişti. Aziz Bey gözlerini Zeynep'e çevirdi. "Zeynep," dedi, sesi titriyordu. "Sana bir şey sormam gerekiyor, dürüst olmanı istiyorum." Elindeki fotoğrafı Zeynep'e uzattı. Bu, bu çocuk kim?" Zeynep fotoğrafı gördüğünde bembeyaz oldu. Gözleri fal taşı gibi açıldı. Elleri titremeye başladı. Bu, aa, bu ben, diye fısıldadı. "Bu benim. Ama nasıl? Bu fotoğraf sizde ne arıyor?" Aziz Bey'in dünyası başına yıkılmıştı. Zeynep fotoğraftaki çocuktu ve o çocuk Elif'in yanındaydı. Bir anda tüm parçalar yerine oturmaya başlamıştı. Şirketteki kriz, tüm bu benzerlikler, her şey anlam kazanmaya başlamıştı. "Bu fotoğraf Elif'in," dedi Aziz Bey. "Onda buldum. Bu ne anlama geliyor Zeynep? Neden Elif'in gençlik fotoğrafında sen varsın? Kimsin sen?" Zeynep'in gözleri doldu, gözyaşları yanaklarından süzülmeye başladı. "Benim gerçek adım Gizem," dedi. Zeynep değil. Zeynep, sokakta kendimi korumak için uydurduğum bir isimdi ve Elif, Elif benim ablamdı. Aziz Bey'in nefesi kesildi. Elif'in ablası mı? İmkansızdı. Elif'in hiç kardeşi olmamıştı ya da o öyle biliyordu. "Ablan mı?" diye sordu. Sesi şaşkınlık ve öfkeyle karışıktı. "Neden bana hiç söylemedi? Neden benden sakladı?"
Zeynep başını eğdi. Annem ve babam yoksuldu. Ablam benden daha büyük olduğu için ailesi ona daha iyi bir hayat sağlamak için onu zengin bir aileye evlatlık verdiler. Bana da Gizem adını verdiler. Ben doğduğumda Elif çoktan o aileye gitmişti. Ama ara sıra beni gizlice görmeye gelirdi. Özellikle o fotoğrafın çekildiği zamanlarda. Kimseye söylemememizi istemişti. Aramızdaki bu sırrı kimse bilmiyordu. Ben de bilmiyordum onun sizin eşiniz olduğunu. Sadece ablamdı. Sonra annem ve babam öldü. Yangında her şeyimi kaybettim. Ablamla da bağım koptu. Onu bulmaya çalıştım ama bulamadım. Aziz Bey'in dünyası kararmıştı. Elif'in ondan böyle bir sırrı sakladığına inanamıyordu. Hayatının aşkı ona yalan söylemişti. Kocaman bir yalan. Ve bu yalan Zeynep'in yani Gizem'in acı dolu hayatına mal olmuştu. Şimdi ise şirketinin geleceği de tehlikedeydi. Bu durum onu hem öfkelendirmiş hem de derin bir hayal kırıklığına uğratmıştı. Ne yapacağını bilmiyordu. Elif'e olan sevgisi yerini büyük bir acıya ve ihanet duygusuna bırakmıştı. Bu durumda Zeynep'e yani Gizem'e nasıl davranmalıydı? Onu affetmeli miydi? Yoksa Elif'in sırrının bedelini ona mı ödetmeliydi? Aziz Bey öğrendiği gerçekle sarsılmıştı. Elif'in bu büyük sırrı onun geçmişine dair tüm bildiklerini alt üst etmişti. Şirketindeki krizle birleşen bu kişisel yıkım Aziz Bey'i çaresizliğe itmişti. Ama karşısında gözlerinde yaşlarla oturan Gizem yani Zeynep vardı. Elif'in acı dolu bir hayat yaşamış, kendinden habersiz kız kardeşi. Aziz Bey ilk başta öfke ve hayal kırıklığıyla doluydu. Elif'e duyduğu tüm sevgiye rağmen bu sırrı ondan saklamış olması kabul edilemezdi. Ancak Gizem'in yüzündeki masumiyet ve yaşadığı tüm acılar Aziz Bey'in kalbindeki buzları eritmişti. Bu genç kadın Elif'in sırrının bedelini en ağır şekilde ödemişti. "Neden?" diye fısıldadı Aziz Bey, sesi kısıktı. "Neden Elif bana hiç bahsetmedi? Bu kadar büyük bir sırrı nasıl sakladı?" Gizem başını kaldırdı. Gözleri yaşlarla doluydu ama aynı zamanda derin bir hüzün de vardı. "Bilmiyorum," dedi. "Ablam her zaman çok temkinliydi. Bizi korumak istediğini söylerdi. Belki de bu yüzden kimseye bahsetmemizi istemedi. Özellikle de yeni ailesine. O fotoğraftan sonra beni çok nadir görebildi. Büyüdükçe bu görüşmeler iyice seyrekleşti. Ben de onu bulmaya çalıştım ama başaramadım."
Aziz Bey derin bir nefes aldı. Gözlerini kapattı. Elif'in hayatının aşkının ona bu denli büyük bir sırrı neden sakladığını sorguluyordu. Ama şimdi Elif yoktu ve onun yerine Elif'e tıpatıp benzeyen, acı dolu bir hayat yaşamış kız kardeşi vardı. Aziz Bey'in zihninde bir karar belirmeye başlamıştı. Bu kadını sokakta dilencilik yaparken bırakamazdı. Elif'in hatırasına, ona karşı hissettiği sevgiye bir borçtu bu. "Gizem," dedi Aziz Bey, sesi kararlıydı. "Şirketimle ilgili büyük sorunlarım var. Her şeyimi kaybedebilirim ama şu an senin kadar önemli bir şey yok. Elif'in benden sakladığı bu sırrı onun adına telafi etmek istiyorum. Sana bir hayat borçluyum. Sana yardım edeceğim. Ne olursa olsun." Gizem şaşkınlıkla Aziz Bey'e baktı. Beklemediği bir tepkiydi bu. Milyoner bir iş adamı kendi batma riski varken sokakta tanıştığı bir kadına yardım etmeyi teklif ediyordu. Üstelik bu kadın karısının sakladığı sırrın bir parçasıydı. "Neden?" diye sordu Gizem, sesi titriyordu. "Neden bana yardım etmek istiyorsunuz? Benim yüzümden mi tüm bunlar?" Aziz Bey başını iki yana salladı. "Hayır Gizem, senin yüzünden değil. Bu Elif'in geçmişi ve ben onun geçmişiyle yüzleşmek zorundayım. Seninle birlikte. Belki de bu benzerlik boşuna değildir. Belki de bu benim Elif'le olan bağımı yeniden kurmamın bir yoludur." O an yalıda çalışanlar koşarak içeri girdi. Şirketle ilgili kötü haberler vardı. "Aziz Bey, haberler çok kötü. Proje durduruldu. Ortaklarımız çekiliyor." Aziz Bey durumun ciddiyetinin farkındaydı. Ama tuhaf bir şekilde bu haberler bile Gizem'in varlığı kadar onu etkilememişti. Önceliği değişmişti. Yıllarca sadece paraya, güce ve kariyere odaklanmışken, şimdi insan bağlarının, sırların ve geçmişin ne kadar önemli olduğunu anlıyordu. "Beni dinleyin," dedi Aziz Bey çalışanlarına. "Şu an şirketle ilgili konuşmayacağım, birazdan dışarı çıkacağım. Ama siz, siz şu anda dinlenin." Çalışanlar şaşkınlıkla birbirlerine baktılar. Patronları hiç böyle davranmamıştı. Aziz Bey Gizem'e döndü. "Benimle gel," dedi. "Sana Elif'in en sevdiği yeri göstereceğim. Orada onunla konuşmak istiyorum. Seninle birlikte." Bu bir nevi Elif'le vedalaşma, aynı zamanda da yeni bir başlangıç olacaktı. Gizem'in gözlerinde bir parça tereddüt vardı. Bu adamın ona olan yaklaşımı her şeyini kaybetme riski varken bile değişmemişti. Bu ona bir güven duygusu verdi. Belki de bu adam gerçekten de ona bir şans veriyordu. Elif'le ilgili sırlar şimdiye kadar açılmamış kapılar açacaktı. Aziz Bey ve Gizem boğazın kenarındaki küçük bir iskeleye geldiler. Burası Elif'in en sevdiği yerdi.
İstanbul'un tüm gürültüsünden uzak, sadece denizin sesi ve martıların çığlıkları duyuluyordu. Aziz Bey, Elif'le buraya her geldiğinde huzur bulurdu. Şimdi ise bu huzuru Gizem'le paylaşıyordu. Aziz Bey cebinden bir anahtar çıkardı. Bu, Elif'in küçük bir sandığının anahtarıydı. Elif bu sandığı hep yanında taşır, içinde özel eşyaları olduğunu söylerdi ama kimseye göstermezdi. Aziz Bey sandığı açarken kalbi hızla çarpıyordu. İçinden çıkan ilk şey Gizem'in çocukluk fotoğrafının bir kopyasıydı. Diğerleri ise Elif'in Gizem'e yazdığı mektuplardı. Aziz Bey mektupları okudukça Elif'in neden bu sırrı sakladığını anlıyordu. Elif kendisi evlatlık verildiği için hep bir vicdan azabı çekmişti. Gizem'i ailesinin yoksulluğundan kurtarmak istemiş ama ona da aynı kaderi yaşatmak istememişti. Onu korumak için her şeyi gizli tutmuştu. Mektuplar, Elif'in Gizem'e duyduğu derin sevgiyi, özlemi ve ona yaşatmak zorunda kaldığı zorluklardan dolayı duyduğu acıyı anlatıyordu. Elif hep Gizem'i bulmaya çalışmış, ona bir hayat sunmak istemişti ama kader ağlarını farklı örmüştü. "Ablan seni hep sevmiş," dedi Aziz Bey, sesi boğuklaşmıştı. "Sana hep iyi bir hayat sağlamak istemiş ama korkmuş, seni kaybetmekten korkmuş ve kendi ailesinin tepkisinden çekinmiş." Gizem gözyaşları içinde mektupları okuyordu. Ablasının ona karşı duyduğu sevgiyi yıllar sonra öğrenmek kalbini hem ısıtmış hem de acıtmıştı. Sanki ablası yıllar sonra ona ulaşmıştı. Aziz Bey, içindeki öfkenin ve kırgınlığın yavaş yavaş kaybolduğunu hissetti. Elif'i affetmişti. Onun sırrının arkasında yatan nedenleri anlamıştı. Ve şimdi Elif'in mirası olan Gizem'e karşı büyük bir sorumluluk hissediyordu. "Şirketim batabilir Gizem," dedi Aziz Bey. "Ama ne olursa olsun sana yeni bir hayat sunacağım. Elif'in sana borcu olan hayatı, sana yardım edeceğim. Okula gitmek ister misin? Bir iş kurmak ister misin? Ne istersen." Gizem, Aziz Bey'e baktı. Gözlerinde minnet, umut ve yeni bir başlangıcın ışığı parlıyordu. Yıllardır görmediği, hatta varlığından bile haberdar olmadığı ablası, ona ablasının eşi aracılığıyla ikinci bir şans vermişti. "Okumak istiyorum," dedi Gizem. "Ve çalışmak, kendi ayaklarımın üzerinde durmak istiyorum." Aziz Bey gülümsedi. Bu, duyduğu en güzel cevaptı. Elif'in bıraktığı boşluk tamamen dolmasa da Gizem'in varlığıyla bir anlam kazanmıştı. Şirketindeki kriz ne kadar büyük olursa olsun, Aziz Bey için hayatın asıl zenginliği insan ilişkilerinde geçmişi kabul etmekte ve geleceğe umutla bakmaktaydı. Sonunda Aziz Bey'in şirketi büyük bir çabayla krizden çıktı.
Çok şey kaybetmişti ama battığı yerden yeniden doğmuştu. Gizem ise Aziz Bey'in desteğiyle üniversiteye gitmiş, başarılı bir öğrenci olmuştu. Artık sokaklarda dilenen o çaresiz kadın değil, kendi ayakları üzerinde duran, güçlü ve umut dolu bir genç kadındı. Bu hikaye, paranın her şeyi satın alamayacağını, bazı sırların ne kadar derin olursa olsun bir gün mutlaka ortaya çıkacağını gösterdi. Aynı zamanda affetmenin ve kalpteki iyiliğin en büyük krizleri bile aşabileceğini ve beklenmedik yerlerden gelen yardımla hayatların nasıl yeniden inşa edilebileceğini anlattı. Aziz Bey, Elif'in sırrıyla yüzleşerek sadece Gizem'in hayatını değil, kendi hayatını da kurtarmış, paranın ötesinde gerçek zenginliği bulmuştu. Bu, kayıp bir kız kardeşin hikayesi değil, yeniden bulunan bir umudun, affedin ve değişimin öyküsüydü.